Selamlar, ben Semih. Bugün her iksirin en iyi kartını destemize alacağız ve oluşturduğumuz desteğiyle büyük mücadeleyi fullemeye çalışacağız. Eğer on iki galibiyete gelmeyi başarırsak bugün bu challenge'dan başarılı çıkmış olacağız. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, kartlar bireysel olarak güçlü olsa da takım olduklarında çalışmayabilirler. Yani sinerjileri iyi olmayabilir. Bu yüzden bir yandan bizim için zorlu bir challenge de olabilir. Bakalım başaracak mıyız? En son yedi ay önce bu videoyu çekmiştim ben ve dengeler bayağı değişti. yedi ay önce şöyleydi her iksirin en iyi kartı, ben ekrana koymuşumdur. Ve bakalım ne kadar değişmiş. Evet, başlayalım. Bir iksirlik en iyi kart sizin de tahmin edebileceğiniz gibi iskeletler. Ve iskelet evrimi de çok sağlam arkadaşlar. O yüzden hiç düşünmüyorum bile bir iksirde. İki iksirde de çok güzel kartlar var. Şimdi evrimi duvar yıkıcı bence hele Prenses Kulesi'ne karşı inanılmaz güçlü. Ama evrimlere bakmıyoruz. Bireysel kartların güçlerine bakıyoruz, normal hallerine. O yüzden Tomruk demeyi düşünüyorum. Ama en son Goblin Laneti güçsüzleştirme almasaydı şu an Goblin Laneti diyor olabilirdik. Ama Tomruk değişmez arkadaşlar. Tomruk çok sağlam. üç x'lik kartlara gelirsek şövalye gibi, korumalar gibi ve birçok kart gibi çok güçlü kartlar var. Ama ben diyeceğim ki şaşıracaksınız belki. Şu an en iyi üç x'lik kart boşluk büyüsü. Çünkü tepki veremiyorsunuz. O boşluk ilk vuruşunu illaki vuracak. Güçsüzleştirmeye rağmen şu an çok güçlü. dört x'e geldiğimizde kartların zaten çoğu dört x'tir. O yüzden baya güzel seçeneklerimiz var. Geçtiğimiz aylarda yedi ay önce zehir demiştik ama şimdi ne diyeceğim biliyor musunuz? Gene yakın zamanda gelen bir kart. Goblin yıkıcı şu anda dört x'lik en iyi kart. Ki zaten muhtemelen güçsüzleştirme gelecektir tekrardan. Çünkü baya baya güçlü. Savunma yapıp koşup bile kulede patlıyor. Ve bunu o, o baya güçlü yapıyor arkadaşlar bu kartı o. beş x'lik kartlara geldiğimizde beş x'lik bence çok iyi kartlar yok. Evet, çok güzel kartlar var ama çok çok iyi bir şey yok. Bence kraliçe bireysel olarak baktığımızda inanılmaz güçlü bir kart. Onu alabiliriz arkadaşlar. Meta değil ama bence çok güçlü bir kart. altı x'e geldiğimizde çerçöp kartlar da var. Elit barbar gibi, kıvılcım, kıvılcım diyemeyiz belki. X'e toplayıcısı, X'e bunlar kullanılmıyor. Barbar kulübesi ama yıldırım kartı bence en böyle kayda değer kart altı x'lik. yedi x'e geldiğimizde fazla kart yok zaten. Pekka, muhafızlar, Mega Şövalye, Elektrodev. Bence muhafızlar en güçlüsü. Eskiden değildi ama şimdi Prenses Kulesi'ne döndü ya herkes. O yüzden muhafızlar bayağı çalışmaya başladı. Ve bence sekiz x'lik en iyi kart Golem arkadaşlar. İtiraz olan tekrar söylüyorum, <laughs> yorumlarda yazabilir. Evet, destemiz böyle bir şey oldu. Çok garip. Bu desteğiyle iyi bir tanışmamız, kaynaşmamız lazım. Çünkü bununla on iki galibiyet almaya çalışacağız. Fena bir deste değil gibi. sekiz galibiyetteyiz. Umarım bugün on iki galibiyeti başarırız arkadaşlar. O zaman hadi bakalım başlayalım. Haydi bakalım, ilk maç desteğiyle tanışma maçımız olsun. Umarım Pekka oynamıyordur rakip, çünkü biz Golem oynuyoruz. Hayalet görünce aklıma direkt Pekka geldi. Goblin yıkıcımız ölmesin, iskeletlerle etrafını saralım. Hala Pekka olabilir. Ama şu Goblin makinesini çöp ettiler arkadaşlar. Bakın okçu kraliçeyle nasıl öldüreceğiz şimdi. Gerçekten beş x'in hakkını vermiyor.
Arkadan muhafızlarla çıkabiliriz çünkü elinden büyücüyü çıkardı. Özelliğimizi basıp mahvederiz o büyücüyü. Güzel. Bakalım şimdi büyücüsüz muhafızlarımızı nasıl savunacak? Muhafızların antisi alan vuran kartlardır. Evet, rakipte de goblin yıkıcı varmış ama boşluk büyüsü çok güçlü biliyorsunuz, o yüzden aldık. Adam çaresizlikten muhafızlara pekka attı. Hemen önde öldürelim onu goblin yıkıcıyla. Köprünün öbür tarafından ne güzel çalışıyor ya. Bir yandan da mücadeleyi fullemeye çalışacağımız için ilk maçtan desteği çözmeye çalışıyorum. Destemizin çok garip bir mantığı var yani. Golem atıp arkasına kraliçe, muhafızlar, o tarz şeyler atmamız gerekiyor. Tomrukla sersemletelim, kule gitsin. Bravo, çok iyi vurdu. Hayaletin arkasına bir şey gelebilir, o yüzden kraliçem hazır. Her olasılığa karşı bir temkinli olmamız lazım. Birazcık önde öldürmeye çalışıyorum şu goblin makinesini. Birazcık daha bize yaklaşınca çünkü roket fırlatıyor kulemize. Bir özelliğimize bakar o. Hakikaten canı çok çabuk azalıyor. Eskiden tanktı, şimdi değil. Boşluk atalım. Herhangi bir kartımı çıkarmak istemiyorum. Golem atarsak Pekka atacak. Muhafızları çıkarırsa Pekka'ya karşı zayıf kalacağız. Yani her attığımız kartın bir sonucu var. Bekleyelim bakalım ne yapacak. Tersten golemle çıkalım. Golem olduğumuzu aklın ucundan bile geçirmiyordur eminim. Pekka'yı çok rahat muhafızlarla tutabiliriz. Goblin yıkıcıyla alan vuralım. Köprüde muhafızlarla kesebiliriz Pekka'yı. Böylece kulemiz koç başını görecek. Sağ tarafa maalesef hiçbir şey yapamıyoruz. Evrimi büyücü çok güçlü. Olsun, golemle sağ tarafa vuracağız baya. Ama çok fena kart yiyecek. Umarım savunabiliriz. Güzel bir yıldırım. Oyundaki en güçlü kart evrimi büyücü. Eğer bu videoya evrimleri katsaydık kesin evrim büyücüyü alırdım. Adam çok fena büyü pozisyonları veriyor bize. Kartlarımız birikti, köprüden golem basalım. Pekka atarsa onu eritebiliriz. Önce kartlarımızı temizledi, sonra Pekka atıyor. Çok fena kart biriktirecek ama golem yine vuracak. Biz defansımızı kurmaya şimdiden başlayalım çünkü çok fena geliyor. Köşeye doğru yıldırım atalım, başka bir şey vurmasın.
Köprüden golem basalım. Golem kule dokunsa bile yeter. En ufak bir dokunuş bile bizim için yeter. Tamam, kazandık. Zor maçtı. Bakalım öğrendik artık desteği. Eyvah eyvah. Biz koç binciyi neyle tutacağız? Tomruk birkaç saniyeliğine geciktiriyor sadece koç binciyi. Hemen boşluk. Yalnız rakipte cehennem ejderi olması bizim için şöyle bir tehdit. Golemimiz çalışmayabilir. Maçın başında birazcık da böyle bir şeyler öğrenmiş olduk eşleşme hakkında. Haydi bakalım, umarım kazanırız. Bekliyorum, muhafızları hemen atmak istemiyorum. Şimdi atabiliriz. Hem evrim çevirmiş olacağız hem de atak yapmış olacağız. Çok iyi, sol tarafta altı iksir yiyor muhafızlarımız. Sol tarafta da dört iksir attırdık. Tamam ya, muhafızlar hakikaten iyi. Eskiden kullanılmıyordu çünkü hançer düşesi hemen öldürüyordu. Kulede patlamasın diye kraliçe attık. Şöyle bir tomruk. Yok artık, kuleye şarjlanıp vurdu. Eyvah eyvah, işimiz gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Umarım comeback atabiliriz. Haydi kraliçe. Aa, kulede patlayacak. Bu yüzden zaten dört x'lerin en iyi kartı. Yani dört x'lik çok kart olduğu için onların şampiyonu olmak zor bir şey. O yüzden Goblin yıkıcı bayağı iyi. Golem falan atmıyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. Bizim beklememiz lazım şu an. Pahalı deste oynuyoruz. Aha, Yıldırım için çok iyi fırsat. Bedavadan kulesine vuruyoruz. Bir tane vuracak, onu yapacak bir şeyimiz yok. Evet, rakip atak kartını çıkardı. Yani ne yapabiliriz? Tabii ki de arkadan golem basabiliriz. Yani Clash Royale dilinde bu bu demek. Haydi çıkalım atağa. Boş verelim Barbar Varilini. İlk atağımız hayırlı olsun. Cehennem ejderi olduğunu unutmayalım rakipte. Kuleyi kaybetmeyelim. Şimdi muhafızlara basalım. Aynı anda dokuz iksir attı sol tarafa. İksiri çok az. Basalım köprüden kraliçeyi, iksir az diye. Fena geliyoruz.
Muhafızlar köprüden darlama kartıdır. Aha kulede. Hadi bitir. Koç binici gelecek. Sağ taraftan gelecek. Erkenden kraliçeyi basalım. Çok iyi. Koç biniciyi sadece bir defa vurdurmadan tuttuk. O da en kritik yerde. Oh çok iyi yetişti. Bu yakındı. Aslında iki boşluk bir yıldırım atsak maçı kazanırız. İlk boşluğumuzu atalım. Geldi diğer boşluk. Hadi. Of çok sağlam maçtı. on galibiyete çıktık. Destede iskeletlerin olması çok güzel bir şey bence. Hani böyle bazı pozisyonlar oluyor. Kart atsan atılmaz. Atmasan da kulene hasar yiyorsun falan mesela az önce olduğu gibi. Bence burada can kurtarıcı oluyor. Bir de hızlı desteği oynamak bence daha keyifli ama daha zor. Evet. Bakalım adam ne oynuyormuş. Hemen kraliçe atmak için bir bahane geldi. Mega Minyonlu deste fazla kalmadı aslında. Tazımı kullanıyor. Ama varili var. Göreceğiz bakalım ne oynuyormuş. Değişik bir destesi var. Orijinal. Top arabasını özelliğimizle kolayca öldürebiliriz. Boşluk bırakalım. O mini kare kaçırdık. Çok küçük bir kare. Arkadaşlar yine bizim korkulu rüyamız geldi ya. Peş peşe koç binci geldi. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki şartları en iyi şekilde değerlendirelim. Ama tecrübeliyiz yani az önceki maçtan dolayı. Artık Pekka mı oynuyor, Mega Şövalye mi oynuyor bilmiyorum ama atak kartını çıkardığına göre golemle saldırabiliriz. Bırakalım vursun, problem değil. Bu yaptığı hamleler iksir olarak ona zaten geri dönecek. Umarım biz daha fazla vururuz. Pekka'yı öldürmeye çalışalım. Köprüden evrim iskeletleri bırakalım.
Adam iyi savundu. Olsun, kartlarımız hala yaşıyor. Özelliğimizi basalım. Bir tane daha golem atalım. Zaten koç binici attığında her türlü vuracak. Belki bir son atakta kulesini alabiliriz. Muhafızları bırakalım. Sonra Pekka'nın da dikkatini dağıtacak çünkü goleme vururken. Sola çok fena abanmamız lazım. O Pekka'yı öldürmeliyiz. Maalesef olmadı arkadaşlar. Bundan sonrası bizim için çok sıkıntılı ve heyecanlı. Çünkü kaybetme hakkımız kalmadı artık. Hakkımızı kullandık burada. Az önceki maçı unutalım da yolumuza devam edelim. Bir daha koç binici gelmez herhalde karşımıza. Güzel bir goblin yıkıcı. Defansta defans kartı, atakta atak kartı. Harika bir şey. Direkt yapıştırdık boşluğu.
You're so dull.
Yok artık. Düşese rağmen kuleye vurdu. Bu adam metadaki evrimi fıçı destesi kullanıyor. Bu deste baya popüler son zamanlarda. Ve herhalde evrimi fıçının oynandığı tek deste. Köprüden muhafızlar. Fena darlayacağız şimdi rakibi. Kraliçe özelliğimiz hala duruyor.
Let's go. Bullseye.
Orada ölmesi büyük şanssızlık. Hemen goblin yıkıcı atalım. Bu arada arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. Hani şu an her iksirin en iyi kartını aldık ya. Sizce bu destenin en iyi kartı ne? Merak ediyorum cevaplarınızı. Benim aklımda bir şey var ama ben söylemeyeceğim şimdi. Bakalım kuleye vuracak mı bir daha?
Stay sharp.
Mükemmel tomruk. Bence golem atmayı hak ettik arkadaşlar. Tersten serseriler saldırmak isterse de boşluk atarız. Boşluk da çok esnek bir kart yani. Her şeyi atabiliyorsunuz. Haydi bakalım nasıl savunmayı tercih edecek. Golemi ya muhafızlarla destekleyeceğiz ya da okçu kraliçeyle. Okçu kraliçe daha garanti. Desteği döndürelim. Bir de goblin yıkıcı atalım. Kartları birikmesin. Bir yandan temizleyelim onları. Kontra atağa gelecek, o yüzden muhafızları bırakalım. Golem güzel vurdu yine.
Call me a princess. Bullseye.
Bir golem atağı daha.
Golemimiz her türlü vuruyor rakipte bina olmadığı için. Prenses vursun bırakalım. Muhafızları çevirelim. Şu an çok fena risk aldık yine. Köprüden bir tane daha golem basalım. Kartlarımız duruyor çünkü hala. Golem çok fena yapışacak. Aldık bu maçı arkadaşlar. O zaman final maçına gidiyoruz. Umarım kazanırız. Çok güzel geldik buraya. Hayır, taz olmasın. Mezar taşını gördüm, bir kuşkulandım şu an. Ayva yedik. Muhafızlara saldıralım. Kulesinde topçu var çünkü. Havaya vuran tek kartımız Okçu Kraliçe. Ki o da ölmeden döngüye girmiyor biliyorsunuz. Şampiyonlar ölünce döngüye giriyor. O yüzden ekstra çevirmesi zor. Umarım yeneriz. Köprüden basalım kraliçeyle Mega Minyon'u öldürmek için. Biraz baskılayıcı oynayacağız. Çünkü tazı attırmak istemiyorum rakibe. Sağ tarafa güzel vurduk. Özellik basalım da bari Valkür sonra bize atak yapamasın. Canı kalmasın yani. Tamam arkadaşlar, şimdi golemle saldıralım. <laughs> Zaten başka bir olasılığımız yok. Olumlu bakmaya çalışıyorum. En azından cehennem ejderi yok destesinde. Mega Minyon'u gördüğüm anda anladım cehennem ejderi olmadığını. O yüzden golem kuleye gidebilir. Niye olmasın? Mezar taşı atacak. Ona da goblin yıkıcı atarız artık. Sağ kule gitti. Orayı görmezden geleceğiz artık. Mezar taşı atacak zaten. Goblin yıkıcıyı bırakalım. Kule takasını bile alamadık. Bir ana kulemizi kaybediyoruz. Köprüden muhafız basalım. Çünkü yere basan iki tane kartı vardır genelde tazıcıların. İkisi de elden çıktı, mezar taşıyla Valkür. Çok güzel vurduk. Hemen ikinci kuleye gitmeye çalışalım arkadaşlar. Çünkü rakibe zaman verirsek saldıracak. Zorlu bir defansa girişelim. İkinci kulesini alsak bile üç taç yiyince maç bitecek sonuçta.
Çok iyi savunma be. Her şeyin suyundan faydalandık. Muhafızları basalım yine köprüden. Şu mezar taşını yıkmaya çalışalım. Yıkarsak köprüden golem yürür. Hadi golem. Video boyunca köprüden golemlerle vurduk. Hadi. Golemitler birazcık vursun. Hadi atarsak büyüleri kazandık. İşte bu be. İnanılmaz bir videoydu. Hemen ağlama işaretini bırakalım. Hak etti adam, hak etti. Görüyorsunuz arkadaşlar, desteniz ne kadar garip olursa olsun Clash Royale iyi oynuyorsanız, taktiksel oynuyorsanız bir şekilde kazanıyorsunuz. Haydi bakalım, ikinci hesabımızdayız. Efsanevi versin, şampiyon versin. Güzel efsanevi çıktı galiba, evet. Ne çıkıyor? Büyülü okçu, güzel. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olabilirsiniz. Her gün on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.